Sizce bu şişenin yarısı dolu mu yoksa yarısı boş mu? Günde kişi başı 95 litre su israf ettiğimizi düşünürsek ne yazık ki boş. Ama biz yine de dolu tarafına bakmak için entegre bir su günü kampanyası hazırladık. İlk olarak ürettirdiğimiz yarısı dolu su şişelerini Migros'ta kurduğumuz standlara yerleştirdik. Ve suyumuzu korumazsak olmasından korktuğumuz bu durumu herkese göstermek istedik. Merak edip standlarımıza gelen herkese israfın önüne geçmek için atabilecekleri çok basit adımlar hakkında bilgi verdik. Projemizin daha fazla kişiye ulaşması içinse yine yarısı dolu şişelerimizle dijital mecralar için bannerlar hazırladık. Bannerlarımıza tıklayan kullanıcılar internet sitemizde yer alan bilgilendirme sayfasına ulaştılar. Wilo Türkiye Instagram hesabımızda ise kampanyamızı desteklemek ve küçük israfların yol açtığı büyük kaybı göstermek adına Sudan Sebepler isimli bir içerik serisi başlattık. Dünya Su Günü'nde ise Turkish Dictionary Instagram sayfasıyla bir işbirliğine giderek hayatımızın içinde yer alan suyla ilgili deyimlere yeni bir bakış açısı getirdik. Su için hala geç değil. Ertelemeyelim, pes etmeyelim, unutmayalım. Suyu hep birlikte geleceğe taşıyalım, yarım kalmayalım.